Şu anda bulunduğunuz yer Şahinbey Belediyesi'nin sosyal marketi. Şu anda 9300 kişiye burada hizmet vermekteyiz.
Devlet her yönde zaten bize yardım ediyor. O olmasaydı hiçbir şekilde de geçinemezdik.
Beni buraya çağırdı, bana bir kart verdiler. İhtiyacımı işte karşıladılar. Tahmazoğlu'ndan Allah razı olsun.
37 yaşındayım. İki tane çocuğum var. Biri 12 yaşında, biri 9 yaşında. Eşimden ayrıyım. 8 aydır burada yardım alıyorum. Devlet her yönde zaten bize yardım ediyor. O olmasaydı hiçbir şekilde de geçinemezdik.
66 yaşındayım. 4 çocuğum var. 4 kız bir oğlum var. Burayı kendileri aradı beni. Beni buraya çağırdı, bana bir kart verdiler. İhtiyacımı işte karşıladılar.
Şahinbey Belediyesi Sosyal Market sorumlusuyum. Şu anda bulunduğunuz yer Şahinbey Belediyesi'nin sosyal marketi. 9300 kişiye burada hizmet vermekteyiz. Bu hizmeti verirken belirli aşamalardan geçiyoruz. İçerisindeki bütün ürünler hepsi seçilip titizlikle, analiz raporu olmadan kesinlikle herhangi bir ürün konulmuyor. Bu konuda Başkan Bey çok daha detaylı davranıyor. Aile başı normal 4'er 5'er kişi saydığımızda 45.000 kişiye yardım yapıyoruz. Aynı yardım yapıyoruz. Ayrıyeten nakdi yardımlar da yapıyoruz. Sadece 6 ay içerisinde yapılan nakdi yardımın sadece sosyal markette faydalananın haricinde bir de şartlı eğitim desteği alan, yeşil kartlı olan, sosyal markette faydalanmayan ailelere de bu yardımları yapıyoruz.
Ayda bir kere geliyorum. Belirli bir limitimiz var, alıyoruz. Yani yetiyor bize. 3 kişilik bir aile yeter artar. Gıda, yiyecek, yiyecek her yönden yani faydalanıyoruz.
Pirinç alayım, şeker alayım, salça alayım, yağ alayım, işte pendir alayım. Evimin ne ihtiyacı varsa onu karşılıyorlar.
Sosyal marketimizin ürün yelpazesine baktığımızda gıdadan, bakliyattan kahvaltılık bütün ürünlerine, temizlik ürünlerine, temizlik ürünlerinin haricinde giyim ve ayakkabı reyonlarımızla vatandaşın bütün ihtiyaçlarına karşılık veriyoruz. Şu anda yaklaşık 272 kalem ürünle sosyal market içerisinde ürün yelpazemiz var. Glutensiz sosyal marketimiz de var. Şu anda 72 çeşit ürünüyle Türkiye'de kurulan en gelişmiş kapsamlı glutensiz sosyal market. Bu sosyal market kartımızda vatandaşımıza bir kişi 375 puan, 6 ve üzeri 750 puan yüklüyoruz. Bu puanlarla markete, normal dışarıdaki sivil bir markete girmiş gibi hiçbir etki altında kalmadan, hiçbir baskı altında kalmadan gelip burada istediği ürünleri sivil markette alışveriş yapmış gibi alıp sepetine koyup ihtiyaçlarını karşılıyor.
Çok memnunum oğlum. Allah razı olsun. Bana oğluma verirken de çok yardımcı oldu. Şimdi de yardımcı oldu. Tahmazoğlu'ndan Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.